Aa bak bu daha güzelmiş ama burada çiçek başka yere bakmış.
Ya asıl bu çok güzel ya. Baksana çiçek nasıl tatlı çıkmış. Bundan da bir tane bastıralım.
Ya Cemal.
Ha.
Bence biz Ali ile Mavi kadar iyi bir ana baba değiliz ya.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi o?
E şuraya bak. Çiçek doğduğundan beri şunların yaptıkları atraksiyonlara bak ya. Yani bir günde bizim Sevda'ya yirmi yılda çekmediğimiz kadar çok fotoğraflan video çektiler çiçeğe.
Of Safa ya.
Pişt.
Ne oldu?
Bana bak. Sen Ali ile konuşabildin mi? Öğrendin mi kasaya ne koymuş?
Yok, daha konuşamadık. Ama öğreneceğim, sen merak etme. Hiç üzülme. Merakını dindireceğim senin.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Sağ olun.
İyi günler.
Abi.
Ha canım.
Ben çıkıyorum, dışarıda biraz işim var.
İyi tamam, sen bak işine gücüne ya. Ben de çıkarım birazdan.
Tamam. Hadi görüşürüz canım. Görüşürüz yenge.
Canım görüşürüz.
Hadi aslan.
Safiye abla sen geliyorsun değil mi ben de pilatese?
Yok. Ay pilates falan ben almayayım canım ya. Zaten yeni yeni düzeliyorum. Vallahi yataklara bağımlı olmaya hiç niyetim yok. Kız bana bak, sen benim yerime de git de yak kalorileri.
İyi tamam. Ben de çantamı alır çıkarım. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Maviş, bir dakika dur da bir şey konuşalım seninle ya.
Ya sonra konuşuruz, acelesi yok. Derse geç kalacağım.
Ya aslına bakarsan bu çok acil konuşmamız gereken bir mevzu Maviş.
İyi tamam, seni dinliyorum.
Maviş, sen Ali'nin o kasaya ne koyduğunu biliyor musun?
Yo bilmiyorum da söyledim ya işte, annesinden hatıra kalan bir şeyler koymuş. Niye soruyorsun yine?
Yavrucuğum bak biz Safiye ile de konuştuk. Yani anamdan sana bir tek o küpeler kaldı. Başka anısı olan bir eşya olaydı biz bilirdik. Kız bak farkında mısın? Ali bak son zamanlarda çok acayip davranıyor ha. Kızına albümler hazırlamalar, işte ne bileyim eve fotoğrafçılar çağırmalar, kiralık kasalar tutmalar falan.
Beni de çocukluğunda, gençliğinde gittiği yerlere götürdü.
Bak.
İleride çiçeği anlatırsın diye. Yani ben bilmem gereken bir şey var mı Ali diye sordum, yok dedi. Ben de üstelemedim. Ali bana hiç yalan söylemez ki.
E Maviş sen biliyorsun ama ya bu çocuğu. Ya bu ketumdur yani. Bir sıkıntısı olsa bile kimseye bir şey demez. Hep içine atar. Ama bak ben abisi olarak hissediyorum ya. Bizden sakladığı bir şey var bunun.
Öyle mi diyorsun?
He öyle diyorum yani Maviş. Of. Ya keşke o kasaya ne sakladığını görebileydik ya. Şimdi bu düşünce bizim beynimizi gemirir durur artık. Uf, ama nasıl açacağız ki o kasayı? Anahtarı bir tek halde vardır öyle değil mi?
Bende de var aslında.
Vallahi mı diyorum? Ya kızım şunu baştan deseydin ya ya. Allah Allah. Yürü Allah'ını seversen yürü. Açalım da bakalım şu kasanın içinde ne varmış. Hadi ya.
İyi tamam ya. Ben gidip anahtarı alayım o zaman.
Hadi bekliyorum burada hadi.
Tamam mı? Tamam. Hadi.
Bugün acil bir işiniz yok değil mi Ali Bey?
Yo, niye sordunuz?
Tetkikler için. Nereden baksanız yarım gününüzü alır.
Tamam, sorun değil.
Yalnız tetkikler uygulanırken baş ağrınız biraz artabilir. Hemşire hanıma haber verirsiniz.
Tamam, söylerim.
Hazır olunca bana haber verin.
Peki doktor bey.
Buyurun. Bir şey değil.
Teşekkürler.
Heh, Maviş, ne oldu? Ne çıktı kasadan?
Bu zarf, bir de bu C D.
C D mi? Kızım için bir şeyler çekeceğim diyordu. Bu o mu acaba?
Bilmiyorum ki.
Kızıma, Çiçek bu C D'yi on sekiz yaşına geldiğinde izlesin. Allah Allah. Hepsi bu mu yani? Bir tek bunlar mı çıktı?
Hepsi bu kadar. C D'de ne var acaba ya? Çok merak ediyorum.
Ben de vallahi.